beş Şubat Pazar gününden herkese merhabalar. Yeni bir haftaya, yeni bir haftaya giriş yapıyoruz ve aslında gayet yoğun bir haftayı da geride bıraktık. Bu haftanın takvim tarafına bakacak olursak bu haftada aslında yoğun bir gündem bizi bekliyor olacak ama geçtiğimiz haftayla elbette kıyaslanacak bir yoğunluk değil. Ama yine de önemli verileri takip ediyor olacağız. Pazartesi gününe bakacak olursak e, önceki başlangıcımıza göre biraz daha yoğun bir başlangıç yapmış olacağız. Saat on iki otuzda İngiltere'den P M I verisini takip ediyor olacağız. Burada ellinin altındaki seyir devam ediyor ancak önceki açıklamanın üstünde, yani bir tık pozitif bir beklenti olduğunu görebiliyoruz. Saat on sekiz itibariyle Kanada'dan P M I verisi gelecek ve burada ultra yüksek bir beklenti var. Daha önceki, e, açıklamanın arkasından yine ellinin altında ancak, e, bir hayli yüksek bir beklenti olduğunu görebiliyoruz. Ve saat yirmi bir itibariyle Lagarde'ın konuşmasını takip edeceğiz ve günü bitirmiş olacağız. Salı gününe bakacak olursak sabah saatlerinde Avustralya doları tarafında bir faiz artış durumu söz konusu. yirmi beş baz puanlık bir artış durumu beklentisi mevcut ve bunun yanı sıra gün içerisinde saat yirmide A B D verilerini takip ediyor, e, ta-, A B D verisini takip ediyor olacağız ve hemen ardından da Fed Başkanı Powell'ın konuşması olacak. Bir önceki konuşmada bayağı bir, e, piyasada hareketlilik yaratmıştı kendisi ve bakalım Salı akşamı nasıl bir konuşma bekliyor bizi. Çarşamba gününe gelecek olursak yine sabah saatlerinde bir faiz oranı kararımız var. Saat on sekiz otuzda da ham petrol stoklarını takip ediyor olacağız. Stoklarda ciddi bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. Beklenti, en azından beklenti dahilinde böyle bir, e, düşüş beklentisi olduğunu görüyoruz ve tabii ki bu resmi olarak bu şekilde veya daha aşağı bir rakamda açıklanacak olursa petrol fiyatlarında pozitif bir etki yaratabilir. Perşembe günü haftanın en önemli günlerinden bir tanesi olacak. Saat on itibariyle Euro bölgesinden enflasyon verisini takip ediyor olacağız ve burada önceki açıklamanın bir hayli üstünde beklenti olduğunu görüyoruz. Ancak daha önceki enflasyon verisinde ise yine beklenti bu şekildeydi fakat çok ciddi bir düşüş, e, açıklanmıştı. Bakalım enflasyondaki dizginlenme durumu Perşembe günü açıklanacak olan veriyle birlikte daha net bir görüntü olacak, verecek. on iki kırk beşte İngiltere'den Para Politikası Kurulu Hazine Komitesi oturumu olacak ve saat on üçte Avrupa Liderler Zirvesi'nde olacak. Gözlerimiz on altı otuz itibariyle de A B D'den işsizlik haklarından yararlanma başvurularını takip ediyor olacağız. Burada da aslında yine negatif beklentinin devam ettiğini görüyoruz. Haftayı kapatırken yarım günlük bir, e, neredeyse İngiltere'ye ayrılmış takvim tarafımız var. İngiltere verilerini takip ediyor olacağız ve genel itibariyle pozitif beklentilerin olduğunu çoğunlukta söylememiz doğru olacaktır. Saat on üçte tekrar Avrupa Liderler Zirvesi ve on altı otuz istihdam değişimiyle birlikte Kanada'yı takip edeceğiz ve haftayı da kapatmış olacağız. Haftayı kapatırken geçtiğimiz hafta gerçekten önemli hareketlilikler yaşamıştık. Teknik olarak grafiklerimiz birçoğunu güncelledik. Hatta günlük grafikten bir başlangıç yapalım. Günlük grafiğe bakılacak olursa günlük grafikte önemli bir destek bölgesi üstünde kapanışlar ve kalıcılık uzun süredir mevcut. Ancak haftayı kapatırken çok sert bir satış baskısı aldık ve bir sıfır yedi yetmiş üç bir nokta sıfır yedi bölgesi hala bizim takip etmemiz gereken bölgeler arasında olacak. Çünkü hem kanal içerisinde kalması hem de bölgeyi ihlal etmeden tekrar yükseliş gerçekleştirebilmesi için bölgenin üzerinde kalma şartımız teknik olarak olacak diyebiliriz. dört saatlik grafikte kanalın alt bandı ile birlikte bölgenin destek olarak çalışma potansiyeli yüksek. Bölgeden olası bir alım yönlü tepkiye karşılık ilk durak noktamız bir nokta sıfır sekiz doksan üç ve bir nokta sıfır dokuz kırk bölgesi olacak. Bu alanda geçtiğimiz haftayı kapatış, kapanırken, kapatırken daha doğrusu çok sert bir satış baskısı alarak bu yükselişi tamamen tersine çeviren bir hareketlik yaşandı ve burada güçlü bir direnç bölgesi bıraktı. Takip edeceğimiz hareket ihlal gerçekleşmeden önce bir tepki hareketi gerçekleşecek olursa bu bölgeyi takip ediyor olacağız. Bölge önemli bir bölge çünkü bölgenin üzerinde tek dört saatlik bir kapanış görmemiz durumunda yükselişin yeni zirvelere kadar devam etme ihtimali artacak. Ancak bölgenin üzerinde kapanış olmamak şartıyla yükselişler bir satış baskısına maruz kalacak olursa bu bölgeden ikinci bir hareket ve bu kez daha güçlü bir satış baskısıyla bölge yani yükseliş kanalı ihlal edilebilir. Bölge altı kapanışa kadar devam edecek bir hareket görecek olursak bu baskının sıfır dört seksen birlere kadar devam etme ihtimali olacak. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolar euro dolara göre biraz daha negatif bir görüntüye sahip. En azından yatay destek ihlali sonrası sekiz saatlik bir düşüş daha gerçekleşti haftayı kapatmadan hemen önce.
Bölge destek bölgesi ancak günlük ve geniş bir destek bölgesi olmasından dolayı bölgenin içerisinde bir gezinti hareketleri görülebilir. Ancak bölge ihlal edilmediği sürece yükseliş yönlü bir tepki bulduğumuzda Euro dolarda beklediğimiz gibi ilk durak noktamız bir nokta yirmi iki on üç ve bir nokta yirmi iki altmış beş olmalı. Çünkü ihlali gerçekleştiren çok ciddi bir satış baskısının kaynağı olan bölgeden bahsediyoruz. O yüzden bölge üstünde tek bir dört saatlik kapanış bu alanı tekrar destek haline getirecektir ve yeni zirvelere doğru yükseliş görme ihtimalimiz artacak. Çünkü bu bölgelerin artık fiyatı tutma çabası pek de işe yarayacak duruma gelmeyecektir ve yeni bir yükseliş için takibimizde olacak bu hareket eğer bölge üstü kapanış yapacak olursa, yapamayacak olursa da zaten beklentimiz test hareketi sonrası bölgeden yine daha güçlü bir satış, ilk durak noktamız dip bölge olacak ve ardından bu baskının devam etmesini umuyor olacağız. U S D Japon yenine bakacak olursak buradaki grafiğimizi güncelledik. U S D Japon yeni haftayı kapatmadan hemen önce önemli bir rally hareketi gerçekleştirdi. Ancak bunun bir benzerini daha önce de gerçekleştirmişti ve bu yükseliş çok daha sert bir satış baskısıyla son bulmuştu. Bakalım bu kez bu bölge ikinci kere test ediliyor. Bir önceki harekete benzer nitelikte yeni bir satış baskısı gelecek mi gelmeyecek mi onu takip ediyor olacağız. Bölge üzerinde bir kapanış gerçekleşecek olursa dört saatlik ve bu elbette bir sonraki hareketi tetikleyecektir. Çünkü uzun süredir bu bölgenin altında kalmaya devam ediyor. Elbette bölge üstü fiyatlama ile birlikte alıcılar tekrar hareketi güçlendirerek üst direnç bölgesine kadar taşıma e, durumunu yaratabilir. Ama bu gerçekleşene kadar hala bu ihtimalimiz de mevcut. Dolar T L'ye bakacak olursak Dolar T L günlük grafikteki seviyelerimizi güncelledik ve hemen altımıza on sekiz yetmiş altı, üzerinde kaldığımız sürece tekrar on sekiz seksen üç ve tarihi zirveyi dün e, Cuma günü itibariyle yenilemiş olduk. Çünkü bir önceki tarihi zirvemiz on sekiz seksen ikiydi ve on sekiz seksen üç küsür olarak tekrar fiyatlama gerçekleşti. Hemen altımızda on sekiz yetmiş altı var. Hep sürekli hatta buradan tekrar tepki alarak yükseliş yönlü hareketi gerçekleştiren bir seviye. Seviye altı kapanış gerçekleşmesi halinde ise on sekiz yetmiş bir ve on sekiz altmış dokuzdan yeni bir hareket artık görülebilir. Veya bölgenin altına iniş gerçekleşecek olursa on sekiz altmışlara doğru bir inişte görebiliriz ama çok da mümkün değil. Dolar T L'den hemen sonra DAX tarafına şöyle bir göz atalım. dört saatlik grafikte DAX'taki beklentimiz bir süre bizi oyalamış olmasına karşın hedefini fazlasıyla aldı ve şu anki görüntüdeki beklentimiz eğer gün içerisinde veya hafta içerisinde bir kar satışı ihtimali gerçekleşecek olursa bu bölge hala taze ve test edilmemiş bir bölge olarak karşımızda olacak ve bu alanın hemen altında yeni bir destek bölgesi oluşturduğu için destek bölgesi geniş bir alan içerisinde fiyatı tekrar yükseliş yönlü tetikleyebilir.
Böyle bir duruma karşılık da on beş beş yüz kırk tabii ki ilk durak noktamız olacak. Ardından zirve üzeri hareketle birlikte bir sonraki hedefimiz on beş sekiz yüz altmış üçler olabilir. Ons tarafına bakacak olursak günlük grafikte ve dört saatlik grafikte grafiğimizi güncellediğimiz bir diğer ürün ons ve hemen altımızda güçlü bir destek bölgesi var ve yatay desteğin ihlali söz konusu olmadı haftayı kapatırken ve tam olarak bu bölgeden destek almış olduğunu görebiliyoruz ve kusursuz bir destek hattı, ancak daha önceki düzeltmeler ile buradaki düzeltme boyu birbirinden çok farklı olduğu için evet bir tepki hareketi bekliyorum, ancak bunu bin dokuz yüz nokta sekiz seviyesine kadar gerçekleşecek diye bekliyor olacağım. Bu bölgeden yeni bir satış baskısı bölge içerisine doğru gerçekleşebilir. Çünkü bin dokuz yüz seviyesi günlükte önceki, e, fiyatlama hareketleri gerçekleşmeden önce günlükte önemli bir bölgeydi ve bölge üzerindeki ilk kapanış sonrası zaten tarihi zirveye kadar yükselişi gerçekleştirdik. O yüzden hala bu bölge seviye olarak bin dokuz yüz teknik ve psikolojik olarak önemli bir seviye olmaya devam edecek. Olası senaryoda bir alım yönlü tepki gerçekleşecek olursa bu bölgeden yeni bir satış tepkisi bekliyor olacağız. Ve senaryomuz bu şekilde olacak veya tepki bin dokuz yüz seviyesinden gelecek, düşüş yatay destek ihlaliyle birlikte daha derin bir satışa sebep olabilir. Olmayacak olursa zaten yine burada bir, e, düzeltme hareketi bekliyor olacağız. Ancak bu düzeltme yatay desteğin üzerinde kalacak şekilde olacak ve bin dokuz yüz altmışın üzerine bir yeni hareketlilik yaşatabilir. Ve Brent petrol. Brent petroldeki beklentimiz fazlasıyla karşılandı. Hatta bu bölgeyi sarı ile işaretlemiştik. Artık burayı da güncelledik. Beklediğimiz seviye itibariyle bu kapanışı geçtiğimiz hafta itibariyle tespit etmiştik. Ve kar satışı onayı yatay destek altında kapanışla birlikte onaylandı demiştik. Piyasa açılışıyla birlikte bölgeyi tekrar test edebilir. Ancak bölge üstü kapanış olmadığı takdirde beklentimiz neresi demiştik? Elbette fiyatlamanın ulaştığı bu bölgeler itibariyle hedefimize ulaşmıştık. Ardından bir test hareketi, bölgeyi tekrar direnç testi sonrası çok daha güçlü bir satış baskısıyla daha derin bir satış gerçekleşti. Ancak altımızda yetmiş sekiz sıfır beş yetmiş yedi altmış yedi bölgesi henüz geçilememiş gayet güçlü bir destek bölgesiydi. Bu bölgeye kadar geri, e, gerçekleşebilecek satışlar tekrar bölgede alıcı takviyesiyle karşılaşabilir. Elbette yatay direncin içerisinde kaldığı sürece yükselişler tekrar satışla sonuçlanacaktır diye bekliyor olacağız.
Nasdaq tarafına bakacak olursak Nasdaq'ta çok güzel bir yükseliş kanalı geçtiğimiz hafta itibariyle yükselişe sürekli iten bir görüntü vermişti ve kademeli olarak takibimiz sonunda on iki bin sekiz yüz yetmiş dokuz nokta üç tam olarak hedefini aldı ve büyük bir kar satışı hamlesi gerçekleşti ancak kanal dışındaki bu bölgenin destek olarak çalışma potansiyeli hala yüksek. Kanalın tekrar içine giremeyecek olursa, yani on iki bin beş yüzün kırılımı ile birlikte bölge içi kapanış gerçekleşecek olursa bu fiyatlamanın on iki binlere kadar devam etme potansiyeli olacak alt banda kadar. Ancak tekrar kanal içi kapanış olmayacak olursa yükseliş yönlü hareketi tekrar takip ediyor olacağız ve bu da on üç bin iki yüz dördü takip etmemize sebep olacak. S P beş yüz tarafında da beklentimiz hedefine ulaştı. dört bin yüz elli sekiz ve dört bin iki yüz elli dört bölgesi hemen üzerimizde olmaya devam ediyor. Bölgeye ulaştık. Testimizi gerçekleştirdi. Bir kar satışı ihtimaline karşı burada bıraktığı taze ve güçlü rally bölgesini takip ediyor olacağız. Gün içerisinde ve hafta içerisinde bölgeye doğru bir kar satışı gelmesi durumunda yeni bir yükseliş hamlesini bu bölgeden bekliyor olacağız. Aksi takdirde bölge güçlü bir dört H mumla kapanış yapacak ve ihlal edilecek olursa bir sonraki durak noktamız üç bin sekiz yüz seksen dört olabilir. Ve Bitcoin tarafına gelelim. B T C bölgenin üzerinde tutunmaya devam ediyor. yirmi iki bin sekiz yüz ve yirmi bir bin sekiz yüz doların üzerinde kalmaya devam ettiği sürece beklentimiz yirmi beş bin iki yüz doların test edilmesi şeklinde olacak. Ve Ethereum. Ethereum'daki beklentimiz de gerçekleşti. bin altı yüz seksen seviyesi üzerinde kapanış olması durumunda bizim bir sonraki hedefimiz bin sekiz yüz elli dolardı ve ilk tepkiyi buradan aldıktan sonra hedefimizi bize teslim etti. Ardından ikinci, üçüncü hatta dördüncü sortiler yine dikkat edecek olursak seviyenin üzerinde kapanış yapamadan satış tepkisi almış ve kapanış olmamak şartıyla geri çekilmelerde bu bölgeyi takip edeceğiz demiştik. bin beş yüz seksen dokuz ve bin beş yüz elli beş dolarlı bölge yeni bir yükseliş için hazır diyebiliriz ve kanal üst bandı itibariyle artık bölgenin üzerinde bir çıkış görebiliriz ve bin altı yüz seksen retesti sonrası bir sonraki hedefimiz olan bin sekiz yüz elliye doğru bir yükseliş hamlesi tekrar devam edebilir. Ve D X Y haftayı kapatırken şaşırtıcı bir hamle geldi D X Y tarafında ve hep uzun süredir söylediğimiz bir bölge vardı. Gri alanın üzerinde kapanış gerçekleşmesi halinde hızlı bir toparlanma tekrar D X Y tarafında görebiliriz demiştik. Ve bunu bu hafta sonu itibariyle gerçekleştirdi ve bunu yaparken burada güzel bir destek bölgesi artık bıraktı ve neredeyse bir önceki direnç bölgesinin bir benzeri şeklinde oldu ve buradaki fitili tekrar doldurup üzerinde kapanış gerçekleştirerek burada önemli bir price action bıraktı ve tekrar bu bölgenin altında kapanış yapılana kadar, olana kadar yönümüz artık pozitif diyebiliriz.
Evet, güzel bir haftaya giriş yapacağız. Hareketli bir haftayı geride bıraktıktan sonra etkilerini takip etmeye devam edeceğiz. Umarım hepimiz için iyi bir hafta başlangıcı ve kapanışı olur bu hafta. Herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum. Her sabah saat on buçukta olduğu gibi yine e, piyasanın temel ve teknik durumunu hep birlikte incelemeye devam edeceğiz. Pazartesi günü saat on buçukta tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar şimdiden.